Kıymetli hocalarım, değerli katılımcılar, hepiniz sunumuma hoş geldiniz. Ben Salih Tuzlukaya, Tahran Türk Okulu'nda görev yapıyorum. 5. yılımı çalışıyorum orada. Orada yürüttüğümüz bir projeyle ilgili bir deneysel çalışma yaptık. Onlarla ilgili verileri sizlere sunmak istiyorum. Ben sunumumu sürdürürken projeyle ilgili bazı ürünler elde ettik. Öğrencilerimizin yazdığı kitaplar ve rehberler oluştu. Onları da elden ele gezdirmek suretiyle size sunmak istiyorum. Kıymetli hocalarım, takdir edersiniz ki bir okula atandığınızda Türkçe öğretmeniyseniz en büyük problemlerden biri okuma üzerine sizin karşınıza çıkar. Okuma alışkanlığının yeterince kazanılmaması, öğrencilerin kitap okumaması, düzgün konuşamaması. Bu Türkçe öğretmeni olan arkadaşlarımız bilir, onların omuzlarına biner. Biz de gittiğimizde bir zengin bir kütüphane vardı ama öğrencilerimizin okuma alışkanlığı, dinleme alışkanlığı ve yazma becerileri ne yazık ki istenilen seviyede değildi. Türkçe öğretim programı da bildiğiniz gibi en son 2019 yılında ulusal ve uluslararası gelişmelere bağlı olarak güncellendi. Ve dört temel beceri dediğimiz temel dil becerileri de son bu dönem itibariyle sınavlarda ayrı ayrı değerlendirilmesi istendi. Bizler bunu yaparken öğrencilerimizi Türkçe becerilerini kazandırırken mutlaka ilgilerini, alakalarını çekmek durumunda kalıyoruz. Çünkü günümüz çocukları ilgileri, alakaları çabuk dağılıyor ve onları motive etmediğiniz takdirde, sevdirmediğiniz takdirde bir dersi başarılı olma ihtimalleri ne yazık ki düşüyor. Bu sebeple en önemli beceri olan dinleme becerisi üzerinden bir çalışma yürütmek istedim ben. Biliyorsunuz dinleme becerisi bizim ilk edindiğimiz beceri ve diğer becerilerin de temel bir temelini oluşturan bir beceri. Ve buna bağlı olarak yazma konusunda da büyük problemler olduğu görülüyor. Öğrencilerimizin yazmaktan sıkıldığı, yazmayı hiç sevmediklerini görüyoruz.
Ve bu da zamana bağlı, sürece bağlı bir beceri gelişmesi için çaba sarf edilmesi gerekiyor. Bu sebeple bizler yazma çalışmalarının sürece bağlı olarak takip edilmesi gerektiğine inandığımız için bir proje geliştirmek istedik okulumuzda. Ve bu proje çalışmasını yaparken ben TRT Dinle uygulamasından radyo tiyatrolarıyla karşılaştım. Mesleğimin 12. yılında karşılaştım. Keşke ilk yılında karşılaşsaymışım. Dinleme metinleri olarak gerçekten çok özel ve güzel içeriklerdi bunlar. Projemize isim verirken de biraz düşündüm. Ben biraz kavramların önemini yerine gelmesi, yani kavramların yerli yerine oturtulmasından yanayım. Biliyorsunuz insanın bile insana bir alışma süreci olduğu için biz projemize Kalemin Ele, Kitabın Kalbe Alışması projesi şeklinde isim verdik ve öğrencilerimizle radyo tiyatrosu metinleri dinledik. Radyo tiyatrosu metinlerini şu surette dinlettik. Bu bazı kuramsal tarafları geçiyorum. Sizi daha fazla sıkmamak adına. Geçen sene yürüttüğümüz bu projede 20 ortaokul öğrencisiyle yürüttük bu projeyi ve veri toplama araçları olarak da hem beceri ölçekleri kullandık, hem tutum ölçekleri kullandık, hem de bir motivasyon ölçeği kullanarak öğrencilerimizin bu beceri değişimini de bilimsel olarak kanıtlamak istedik. Ankara Çocuk Radyosu'nda yer alan Hamburger adlı radyo tiyatrosunu önce dinlettik. Her hafta 10 dakikalık bu radyo tiyatrosunu dinlettik. Peşinden öğrencilere bu tiyatronun devamında neler yaşanmış olabilir, olayların gelişimi ve sonucu hakkında tahminde bulunmalarını istedik. Onlar da kendi bölümlerini yazdılar. Ve sonra da Evren, Bilinmezlik ve Beş Çocuk adlı yine radyo tiyatrosunu dinlettik ve sonunda yine her hafta kendi hikayelerini yazdılar. Bu dinleme izleme etkinliği o kadar etkili oldu ki ben de şaşırdım başta. Çok ilgi çekici ve güzel dediğim gibi metinlerdi. Her hafta öğrencilerin şu sorularına maruz kaldım. Hocam dinleme metni ne zaman? Ya işte çarşamba günü. Ertesi, hocam nerede ya, merak ediyoruz. Bir an önce öğrenmek istiyoruz. Olayın gelişimi ne oldu? Nasıl tamamlandı diye. Burada dikkat ederseniz hamburger ve bilim, evren, bilinmezlik. Ben bunları seçerken de gelişi güzel değil, öğrencilerin ilgisini, alakasını, dikkatini çekecek metinler ve yaş grubuna göre de onları sıkmayacak şekilde seçmeye çalıştım. Ve buradaki 11 haftalık proje süresince başta dinleme ölçeği ve yazma rubriği uyguladık ve en sonunda da tabii uyguladık öğrencilerimizin gelişimini görmek adına. Bu proje bitiminde de elinizdeki gördüğünüz eserler ortaya çıktı. Sonra da öğrenciler kendi hikayelerini yazdı. Hamburger konulu kendi hikayelerini, evren, bilinmezlik ve Türk çocuklarıyla ilgili kendi hikayelerini yazdı. Çok güzel bir süreç geçti. Tabii 11 haftadan sonra bitirmedik projeyi. Öğrencilerimizle yazma faaliyetlerine devam ettik. Ve bazı yazma ödevleri ve görevleri verdim ben kendilerine. Bir 15 tatil ödevi olarak ben bunun öğrencilerimize gezi yazmalarını istedim. Gezip gördüğü yerleri yazmalarını istedim. Biliyorsunuz o ülkede yaşadığınız zaman tatilleri de o ülkede geçiriyorsunuz ve İran gibi bir coğrafyada da çok farklı kültürler ve yerler tanıyorsunuz. Öğrencilerimiz gezi rehberleri yazdı. 8 şehri anlatan. Bu gezi rehberleri emin olabilirsiniz ki ben orada yaşayan, 5 yıldır orada olan birisi olarak belki iddia etmiyorum, İran'ı her yönüyle tanıttık demiyorum ama rahatlıkla İran'ı gezebileceğiniz bir gezi rehberi oldu. Ve bunlar çocukların gözünden oldu. Ben yazım yanlışlarını, bazı cümle düşüklüklerini düzenledim. Gerisi onlara ait oldu. Bir ürün ve eser ortaya çıkmış oldu. Yaptığımız çalışmanın nicel sonuçları da gayet olumlu çıktı. Öğrencilerimizin hem dinleme becerileri gelişti, hem burada gördüğünüz gibi yazma becerileri gelişti. Beşli Likert tipi bir ölçek uyguladık burada ve öğrencilerimizin başarı ortalamalarının hepsinde yükseldiğini ve anlamlı sonuçlar verdiğini gördük. Öğrencilerimiz başta yazarken en büyük hatalarını biçimsel olarak sayfa kenarlarında boşluk bırakmıyorlardı ve bazı kelimeleri ve noktalama işaretlerini yerinde kullanmıyorlardı. Bunları da analitik rubrikle ölçtük ve bizzat ben düzelttim. Çünkü 20 öğrenciydi. Bir sınıf gibi düşünün. Okulumuz öğrenci sayısı itibariyle azdı. Ve bu yanlışlarının da epey bir azaldığını gördük. İçerik hatalarına baktığımızda da öğrencilerimizin en büyük problemi bir ana fikir etrafında bu hikayelerini oluşturamamalarıydı. Ve betimlemeleri yeterince uygun kullanmamalarıydı. Bu konuda da onlara rehberlik yaparak daha iyi yazmalarını sağladık.
Aynı şekilde dinleme becerisi tutumları ve yazma becerisi tutumları da sonuçlara baktığınızda olumlu bir sonuç ortaya çıkardı. Aynı şekilde yazma motivasyonları da öğrencilerimizin benim en dikkat çekici araştırma sonucu budur. Yani motivasyonları arttı, yazma istekleri arttı. Bu çok, ben bunu önemsiyorum. Bu nicel verileri desteklemek için bir de öğrencilerimizle görüşme yaptık. Yarı yapılandırılmış görüşme formu hazırladım ben. Ve şu soruları sorduk. Bu radyo tiyatrosu metinleri ve bu projede uygulanan etkinlikler dinlemeye ve yazmaya sizin bakışınızı değiştirdi mi? 20 öğrencimizden bakın 14 tanesi değiştirdi. 2 tanesi de kısmen değiştirdi diyor. Ve hatta buraya tek tek almadım ama görüşlerini. Ya bundan önce dinlemenin, yazmanın basit olduğunu zannederdim. Hocam şimdi zevkle bir şeyi dinliyorum ve kalemi elime alınca yazma isteğim uyanıyor diye de yorumlar aldım öğrencilerimden. Peki bu dinleme ve yazma etkinliğimiz, projemiz Türkçe ders kitabında yer alan etkinliklerden farklı mıydı? Öğrencilerimiz evet farklıydı yorumunu yapmış. Gerçekten de biz farklı dinleme ve yazma stratejileri uygulayarak bunu yaptırdık. Sadece mesela bir hikayeyi ben dinletiyorum. Her zaman devamını yazmıyorlar. Mesela kahramanlarımızdan biri Aslı, biri Derya. Diyorum ki şimdi Derya'nın bakış açısıyla yazalım bakalım. Sizce olaylar Derya'nın bakış açısıyla nasıl yazıldı? Aynı şekilde dinlemeyi yaparken de dinleme etkinliğinde bazen not tutturarak dinledim. Bazen sınıfları grup olarak grup etkinliğiyle dinlettim. Ve bunun da çok faydalarını gördüm. Diğer bir sorumuz yine bu radyo tiyatrosu metinlerinin Türkçe ders kitaplarında ve okullarında uygulanmasını ve yer almasını ister misiniz? Öğrencilerimizin hepsi isteriz cevabını verdi. Peki bu faaliyetin sosyal hayatta ve öğrenimimizde katkıları nelerdir ya da fayda sağlar mı diye sorduğumuzda da öğrencilerimizin hepsi fayda sağlar cevabını verdiler. Sonuça geldiğimizde uyguladığımız bu projeyle öğrencilerimizin dinlemeye ve yazmaya yönelik bir kere ön yargılarının kırıldığını, yazmaya ve dinlemeye istekli olduklarını ve yazma ve dinleme faaliyetlerinde de becerilerinde de gerçekten bir gelişme olduğunu diğer öğretmen arkadaşlarım da gözlemleri neticesinde ve sonuçlar neticesinde gördük.
Ve mutlaka ve mutlaka bir öğrencimiz yazdığında, yeterli dönüt düzeltme verildiğinde ve bir de süreç odaklı yazıldığında, teşvik edildiğinde kesinlikle olumlu sonuçlar alınabildiğini gördük. Tabii bu projenin bir de arka planında ben her birine mesela ayın çocuk yazarı, en güzel yazana, en az hatayla yazana, en yaratıcı yazana ayın çocuk yazarı ödülünü verdim. Bir belge takdim ettim. Aynı zamanda okulumuzun logosunun olduğu bir madalya verdim. Mesela en son bu projeye bu sene de devam ediyoruz. Bir öğrencimiz Türkiye'ye gelecekti. Ayın çocuk yazarı seçildi. Ona madalyasını verdik. Babası aradı, dedi ki hocam 4 gündür madalyayla beraber yatıyor. Nasıl bir şeydir diyor bu. Çok etkilenmiş. Böyle bir ödülü belki de hayatı boyunca unutmayacak. Aynı şekilde önünüzdeki kitapları da bir eser olarak, belki de yazarlığa bir adım olarak görebilirsiniz. Tabii ki şunu da kastetmiyorum. Gerçekçi ve akılcı konuşmak isterim. Hepsinden yazar olmasını beklemek doğru değil. Ama orada birkaç öğrenciyi yakalayabilirsek, birkaç öğrenciye dokunabilirsek bu bizim için yeterli olur diye düşünüyorum. Bu konuda ben tabii bir literatür taraması yaptığımda da ne yazık ki böyle bir deneysel uygulamanın radyo tiyatroları metinlerinin olmadığını gördüm. Bu konuda da yani diye birkaç çalışma var ama bunlar tamamen kuramsal çalışmalar. Bir tane de yabancılara Türkçe öğretmenliği ile ilgili bir çalışma var ama herhangi bir uygulama sonucu yok. Benden önce katılımcılar da takdir edersiniz ki birçok kuramsal bilgiye değindi ama zannedersem alanımızla ilgili en önemli problemlerden biri de çözüm olarak öğretmenlerin alanda ne yaptığı, nasıl öğrencilerimizin dil becerilerini geliştirebiliriz? Bu noktada belki bir örnek bir proje olabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda radyo tiyatrolarının da Türkçe derslerinde, en azından Türkçe derslerinde dinleme metni olarak kullanılabileceğini de önermiş oluyorum. Çünkü dinlediğimiz radyo metinleri bazen bizim gözlerimizi doldurdu. Çok duygusal metinler. Mesela bir soru sordum en son radyo tiyatrosu dinletirken öğrencilerimize.
Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde geçiyor hikaye. Fakat arkada farklı sesler var. Mesela bir kayığın motor sesi, dalganın sesi ve cırcır böceğinin sesi. Bazen bunları da duyumsamak gerekiyor. Öğrencilerimiz bunları da hissettiği zaman bence anlamlı olabiliyor. Ben bu açıdan çok önemsiyorum ve radyo tiyatrosu metinlerinin kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple projemizin inşallah iyi bir örnek olmasını temenni ediyorum. Dinlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum.